Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte köye kargo gelir mi sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen sizlerle birlikte başlayalım. Bulunduğunuz köyde herhangi bir kargo şubesi varsa o kargo şubesine ait e, kargolar size ulaşır. Örnek veriyorum. E, Aras Kargo şubesi varsa Aras Kargo ile gelecek ürünler sizin köyünüze ulaşır. Fakat başka bir kargo ile gelecekse yurt dışı kargo ile e, köyünüze gelmez. Şu şekilde söyleyeyim. Eğer köyünüz şehir merkezine yakınsa kargolarınız size teslim edilir. Lakin şehir merkezinden çok uzaksa e, kargonuzun bulunduğu şubeye gelmeniz istenir. Yani kargoyu kendiniz şubeden almanız gerekir. Bunun tabii ki e, en net e, örneğini, yani en e, kesin bilgiyi kargo firmasını arayarak, ilgili kargo firmasını arayarak öğrenebilirsiniz. Ama genel olarak P T T Kargo tüm köylere teslimat yapmaktadır. Tabii ki bunun kesin bilgisini e, hangi kargo firmasıya gelecekse onu arayıp öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.